Bismillahirrahmanirrahim. ABD ve Siyonist terör rejimi tarafından Gazze'ye yönelik planlanan yeni yapılanma, insani yardımları siyasi şarta bağlayan, bölgeyi fiilen ikiye ayıran ve Gazze halkını toplu cezalandırmaya maruz bırakan sömürgeci bir projedir. Söz konusu plan açıkça bir yeniden işgal hamlesidir. Gazze'nin bir bölümünü tamamen işgalci güçlerin denetimine alırken, Filistinli direniş gruplarının hakim olduğu kesimlerde yardımlar ve yeniden imar faaliyetleri silahsızlanma ve yönetimden çekilme şartına bağlanmaktadır. On yıllardır abluka altında yaşam mücadelesi veren Gazze halkına şimdi bir kez daha açlıkla, susuzlukla ve siyasi baskıyla diz çöktürülmek istenmektedir. Üstelik Siyonist terör rejimi ateşkes adını taşıyan her anlaşmayı kendi lehine bir manevra alanına çevirmiştir. Yine aynı senaryo tekrarlanmış, ateşkes bahanesiyle verilen sözler bir kez daha ihlal edilmiştir. Son saldırılarda Siyonist terör rejimi en az 100 masum Gazze'li katlederek Gazze'de işgal ettiği alanı genişleteceğini ilan etmiştir. Sözde ateşkes planının mimarı ABD ise işgal rejiminin yaptığı son saldırıları Refah'ta öldürülen bir Siyonist askerin öldürülmesine misilleme olarak yapıldığını söyleyerek bu vahşeti meşrulaştırmaya çalışmaktadır. Bu tablo karşısında arabulucu ülkelerin utanç verici sessizliği tarihe kara bir leke olarak geçecektir. Ne savaşta ne de sözde barışta Filistin halkının haklarını korumayı başaramamışlardır. Siyonist rejim istediği an ateşkesi bozup saldırabilirken buna karşı caydırıcı hiçbir adım atılmaması Siyonistlerin ihlallerini daha da cüretkar hale getirecektir. Arabulucu ülkeler artık kınama mesajlarıyla değil, fiili ve bağlayıcı adımlarla sorumluluklarını yerine getirmelidir. Siyonistlerin her seferinde kanla büyüttüğü bu işgalin önüne geçmek için caydırıcı bir baskı uygulanmalı. İşgal ordusu derhal durdurulmalıdır. Ateşkese rağmen Gazze'de, Batı Şeria'da işgal devam etmektedir. Siyonist işgal rejimini ateşkese zorlayan kamuoyu baskısı olmuştur. Bu nedenle 7 Ekim Aksa tufanından bugüne meydanları dolduran vicdan sahibi insanlar ablukayı kırmak adına Sumud Filosu ve Özgürlük Filosu gibi teşebbüslerle tekrar harekete geçmelidir. Sudan'da ordu ile paramiliter hızlı destek kuvvetleri arasında patlak veren iç savaş 3. yılına girerken ülkeyi çok boyutlu bir felakete sürüklemiştir. Savaşın başından bu yana on binlerce insan hayatını kaybetmiş, 12 milyondan fazla kişi yerinden edilmiş, 30 milyondan fazla kişi ise gıda yardımına muhtaç hale gelmiştir.
Ülke ekonomisi çökmüş, temel altyapılar işlevsiz hale gelmiş, halk çaresizliğe terk edilmiştir. Dış güçler adına vekalet savaşı yürüten Hızlı Destek Kuvvetleri'nin geçtiğimiz günlerde ele geçirdiği El Faşir'de sivillere yönelik saldırıları, kentte yaşanan katliamlar ve uyguladığı kuşatma politikası açık bir savaş suçu boyutuna ulaşmıştır. Kentteki yüz binlerce sivil Hızlı Destek Kuvvetleri'nin insani yardımları engellemesi ve bölgeye yönelik ablukası nedeniyle açlık ve susuzlukla karşı karşıyadır. Savaşın uzaması yalnızca iki paralel hükümet sorunu oluşturmakla kalmamakta, aynı zamanda Libya'da olduğu gibi uzun süreli bir istikrarsızlık ve savaş baronlarının ülkenin kaynaklarını tükettiği bir kaos ortamını da beraberinde getirmektedir. Petrol ve altın gibi zengin doğal kaynaklar halkın refahı için değil, dış güçlerin desteğiyle tarafların güç savaşı için araç haline getirilmiştir. Bu noktada uluslararası toplum ve bölgesel aktörler, özellikle de İslam dünyası artık sessizliğini bozmalıdır. Gazze için bahaneler üretenler Sudan'da yaşanan bu vahşet karşısında susmamalıdır. Hızlı Destek Kuvvetlerin saldırıları, abluka ve aç bırakma politikaları derhal durdurulmalı. Bu örgüte verilen her türlü dış destek kesilmelidir. İslam ülkeleri Sudan halkının maruz kaldığı bu insanlık dışı saldırılar karşısında acil şekilde harekete geçmeli, İnsani yardımların ulaştırılması, ablukanın kaldırılması ve sivillerin korunması için somut adımlar atmalıdır.